1. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte clutch en kolaydan en zora doğru clutchlar yapmaya çalışacağız. Yani en zordan en kolaya doğru clutchlar yapmaya başlayacağız. Sonra
Yok, kötü bir şey var.
evet Ege. Yok, o bizim dostumuz Ege. Su kovası
Yok ama bizim dostumuz gidiyor.
Gitsin gitsin, bir şey olmaz. Merdiven.
Bak bizim dostumuz.
Evet, o bizim dostumuz saldı. Bot. Bot. Bot nerede? Arkadaşlar bir dakika, bot nerede? Malzemeler. Bot yok. Bot burada yoktu orada. Bot nerede? Bot. Burada mı? Bot. Tekne. Ah, tekne. Arkadaşlar şu anda benim bildiğim bütün clutchlar bunlar. Şöyle. Şurası boş gibi gözüküyor. Şöyle şuraya hızlıca uzun bir yer çekeceğim. Ha, bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi şurayı kaldır. 4. Merdivenle şuradan. Şöyle. Hop. Arkadaşlar şimdi şuradan hızlıca.
Game mode Survival. Arkadaşlar şimdi ilk saman balyası clutch'ı deneyeceğim. Saman balyası clutch'ı başarıyla tamamladım arkadaşlar. Şimdi su kovası clutch. Su kovası biliyorsunuz ki kolay. Yani ama saman balyası daha kolay diye ilk saman balyasını aldım. Tırman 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 tırman. Aa. Heh. Evet.
Bir 10 dakika sonra artık kapat. Ha, sen de bulunca.
Hop arkadaşlar şimdi su kılıcı saman balyası karşısında sürekli klik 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 yaptığım için şey oldu. Aa, ciddi misin? Neyse. Hızlıca şuradan şöyle çıkayım. Su clutch. Ben niye şu su clutch yapamıyorum şeyde? Bilgisayarda. Neden su clutch? Tosunlar, ben niye su kılıcını yapamıyorum?
Bilmiyoruz.
Tekne şurada. Saman balyasını zaten yapmıştım. Saman balyasına gerek yok.
Minecraft tavukları uçabiliyor değil mi?
Evet, uçamıyor, süzülebiliyor. Ya yeter artık. Delireceğim. Bari spawn point'imi şuraya alayım da. Hop. Bir dakika ya, nerede? Arkadaşlar çıkarsa kanala abone oluyorsunuz. Aga be. Ama siz yine de olun. Aa, saman balyası buradaymış. Su. 5 eşya da burada. Tamam, su kovasını aldım. Tırman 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 tırman. Tırman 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 tırman. <laughs> Arkadaşlar yaptım. Clutch'ı şimdi merdivenle bir yere şey yapmak için merdiven clutch deneyeceğim. %100 bir ihtimalim var yapamayacağım konusunda. Şuraya şöyle bir tutturabilir miyim acaba? Çok zorlu şeyler deniyorum. Şurada.
O neden bilmiyoruz?
Ege, denizde yüzecek zamanımız yok. Hop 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 hop. Ah. Bari merdiven koyabilir miyim? Koyabilmiş miyim diyeceğim de. Neyse. Ege. Ege bak. Ege bak. Şimdi şu merdiven var ya, bak şu merdiven. Elimdeki merdiven. Görüyor musun bak şu. O merdivenle clutch yapacağım. Bak izle. Fo, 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 fo. Ha, bu arada ben bir tane YouTube kanalıyla savaştayım. Ha, savaştayım. Eğer yani abone olursanız o savaşı kazanmam gerekiyor. Hem de eğer bu yumurtadan tavuk çıkarsa kanala abone oluyorsunuz. Anlaştık mı? 3, 2, 1. Yine mi? Neyse. Siz yine de abone olun. Merdiveni elime aldım. Mıncık, bu sefer yapabilecek miyim sence?
Ne?
Ya şu merdiveni ağaca koyup oradan da tırmanma yapabilecek miyim sence?
Ben de öyle.
Bir dakika, ben ağaca bile yaprak koyamıyorum ki ben merdiven. Neyse şuradaki tahtaya <coughs> koydum mu? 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 Koyduysam abone oluyor. Yok, öyle abone şeylere girmeyeceğim. Sonra. Hop. Magic düşey. Su merdiven tekne, tamam. Neyse arkadaşlar. Merdiven kılıcı boş verelim. Meşe tekne. Direkt şöyle sol klik. İki kere sol klik yapınca tekne clutch yapabiliyorsunuz.
Yok nerede?
Of of of.
Yaptım. Arkadaşlar yaptım. Ama şu merdiven clutch çok zor. Şuradaki yumurtaya gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yumurtayı topla. At. Arkadaşlar tekne clutch kolay demiştim size. Seni istiyorum sen oğlum ya. Ha, vereyim şunu da envanterimden kurtulsun.
<laughs>
Ha tamam, sonunda verdim. Arkadaşlar şimdi merdiven clutch.
Bugün soyunca cızbızlı Bile bakıyor.
<laughs> Evet, tavuk bize korkuyor.
Komik değil mi?
Evet, çok komik. Arkadaşlar hop.
Ve çok komik bir şeyler var.
Neyse. Arkadaşlar video burada bitsin. Kardeşlerim cızbız oyuncağı cızbız oyuncağı diyor. Görüşmek üzere, bay bay.